أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Ehli Sünnet İnsani Yardım Derneği olarak Afganistan'dayız. Şerafettin Küçük Kaytaz ruhuna 25 kişilik, Abdul Tevfik ruhuna 10 kişilik, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhuna 25 kişilik. Şu an Bismillah diyerek yemeklerimizi tabaklara atıyoruz. İnşallah birazdan kardeşlerimize sofrada bulunacağız. Allah razı olsun efendim. Allah kabul buyursun. Ehli Sünnet İnsani Yardım Derneği olarak Afganistan'dayız. Yemek dağıtımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Allah razı olsun hayırseverlerimizden Şerafettin Küçük Kayataz ruhuna, Abdul Tevfik ruhuna, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhuna yemeklerimizi kazanlarımız üzerine açtık. Yemeklerimizi sofraları kurduk. İnşallah birazdan hafız öğrencilerimize yemek ikramında bulunacağız. Allah kabul buyursun efendim. Ehl-i Sünnet İnsani Yardım Derneği olarak Afganistan'dayız. Şerafettin Küçük Kaytaz ruhuna, Abdullah Tevfik ruhuna, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna Bismillah diyerek sofraları, yemeklerimizi sofraları kurduk. Yemeklerimizi Bismillah diyerek başladık. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Allah kabul buyursun. Ki cihanda iyilik ve güzellikler nasip eylesin. Allah razı olsun siz değerli bağışlarımızdan. Buradaki hafız öğrencilerimize bu akşam yemeklerinde sofra bulunduk. Teşekkür ediyoruz. Allah kabul buyursun.
نحو التألق يمنة وشمالا، نحو.